Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile, ile karşınızdayım. Evet, sesim geliyor mu diye hemen bakıyorum. Bir dakika, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu e, Bounty Hunter'ın en ince ayrıntıları. Para kasma yapmıştık. iki K izlendi neredeyse. iki K'yı da belki geçebilir siz bu videoyu izlediğiniz zamana kadar. Şimdi ben şu anda yanımda arkadaşım var. Postup'tayız. Bu da benim efsane atım. Şimdi size Bounty Hunter'ın en ince ayrıntılarına kadar hemen anlatayım. Bakın efendim, şuradan Progress'e geliyorsunuz. Progress'ten Roles'e geliyorsunuz. Roller'den bakın burada dört tane mesleği, beş tane mesleğimiz var. Nötralist'i eklemişler lan. beş tane mesleğimiz var. Buradan Bounty Hunter'a giriyoruz. Bakın ben fullüm. yirmi, yirmi seviye. Dimdik oluyor yani. Bakın buradan en başta şöyle size şunu da göstereyim bakın. Hadi bakayım, bunu da yap-, yapamayanlar vardı belki. Haritada şu işarete geliyorsunuz. Bakın burada şu an ben senin denizdeyim. Bounty Board yazacak. Yani sizin amacınız ödül avcısı olmak. Buradan kaleye bas, kareye basıyorsunuz. Bakın burada mesela şu üzerinde şu tuttuğum ışık yanan adam, bir tane dolar işareti var Reward'ın yanında. Yani adam değersiz. Ama burada dört kişi var. iki dolar işareti var. Bunlar daha değerli. Ama burada üç dolar işareti var ve bir tane adam var. Bu adam en değerlileri. Şimdi bizim şeyimize gösterelim, ben de yolda anlatayım sizlere. Evet, gidelim gideceğimiz yere. Attı benim atıma, çok iyi, fena bir şey. Şimdi Progress'e geliyoruz tekrardan, buradan roller. Bu atı siz de alabilirsiniz. Bounty Hunter'da yirmi seviye olunca yaklaşık bayağı bir <laughs> pahalı, pahalı fiyata alıyorsunuz işte atı. Şimdi en baştan buradan size kemer falan. Burada en başta bu at var. Bu yüz elli dolara bu atı almanızı öneririm size. Yaklaşık on seviyeye kadar idare ettirir bu at sizi. Daha sonra buradan Bounty Hunter'ın özel kıyafetleri var. Ben de şu an Bounty Hunter'ın Hunter'ın bu kıyafeti olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama evet, o kıyafeti var. Çünkü bu kıyafetle bu kıyafetin arasında hiçbir fark yok. Atta bu var. Çok güzel. Atta bu arada aşırı güzel. Staminası neredeyse max şekilde. Evet, şimdi buradan sarılı işarete gidiyorsunuz. Adamı yakalayıp şerife teslim ediyorsunuz. Paranızı alıyorsunuz. Bu kadar basit. Videoyu hiç hızlandırma hızlandırma yapmayacağım. Böyle gidelim ve kırk üç seviye olmuşuz. elli seviyede altın kupa alacağız.
Bu arada arkadaşlar elimden geldiği kadar her gün video atmaya çalışacağım. Her gün video atmak da yani her yiğidin harcı değil yani çok zor bir şey. Yani günde on dakika yapsanız bir de bunu işlenmesi, internetin harcanması, hadi yaptım bir de edit yaptım falan. Bayağı bir uzun süre. Bir de haftada bir kere en az canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınımızlara da hemen katılabilirsiniz. Evet, gideceğimiz yere az kalmış olması lazım. Çok az kalmış. Sende bakın atımız yirmi seviye atı. Buradan Sendeniz'den buradan çıktık. Atımız buradan yaklaşıyor yani bayağı koştu buraya kadar, neredeyse yarı staminası gitti diye biliyorum. Yani at çok iyi abi. Bakın görünüşü falan da çok güzel. Bu atın iki rengi var. Ben bu rengini tercih ettim. Ne yapıyorsun lan Ceylan? Ceylan? Ceylan kaçtı lan. Evet, burada da Serhan T otuz altının Twitch kanalına abone olmayı unutmayınız. Güzel içerikler çekmekte kendisi Twitch üzerinden. Onun sesi şu an size gelmiyor ama benim sesim ona gidiyor. Ee, şimdi sen atı bana sal. Sen buralarda kendi atını çağır. Gez. Ben de bir adamları adama bakayım buralarda. At bayağı bitmiş lan staminası. Arkadaşlar şimdi buradan Search Area görevi var. Search Area görevinde bu etrafı araştırmanız lazım. İstiyorsanız iz bulabilirsiniz ama ben en başta onu yapayım. Full zaman kaybı. Onun yerine sarılı bölgeyi gezin. O şekilde yani yapabilirsiniz. Yani bunlar benim sadece full oyun aktarmalarım, yani oyunun deneyimlerimi aktarıyorum size. Yani Türkiye'de Red Dead Redemption iki çeken çok çok az sayılı kanal var ve biz, biz de bunların içinden bir tanesiyiz. Pek tanınmamış olsak da ben tanınacağımıza inanıyorum. Sesim de iyi geliyordur inşallah. Böyle buraları gezmeniz lazım biraz. At da çok yorulmuş ya. Ama yani normal. Dünyanın yolundan geldi at. Buraları araştıralım şimdi. A- abi at çok... At, at <laughs> ölecek resmen ama. Bakalım. Bizim takım arkadaşı bir gezse keşke atla. Gezse daha iyi olur. Böyle haritayı falan gezince zaten işaret veriyor. altı dakikamız kalmış. Ben şimdi araştırmaya falan üşenmek istemiyorum. Çünkü çok sıkılıyorum. Siz de sıkılacağınıza inanıyorum. Ve bu arada bu video yaklaşık on beş dakika falan geçebilir. Hatta yirmi dakika bile olabilir. O yüzden dinle. Aa, adamı buldum mesela. Abi şansa bak. Adamı hiç öldürmeden abi geliyorsunuz burada. Kemente atıyorsunuz adama. Lan. Oğlum ölüyorduk az daha. Vallahi sıçıyorduk az daha. Şimdi adamı aldık.
Sorry about this.
Atımızı alıyoruz, adamı yüklüyoruz. Buradan. Şimdi size en önemli yere geldik arkadaşlar. Bakın burada ben Rodos'a gidene kadar bana on dakika süre vermiş. Doğru mu? Doğru. Üstte on dakika bana süre vermiş. Siz otuz saniye kala Şerif'in yanına gidecek. Ha, Şerif'in yanına istediğiniz zaman gidebilirsiniz. altı dakika falan kala. Şerif'in yanında bekleyeceksiniz. Yani otuz saniye kala adamı teslim edeceksiniz. Yani kırmızı yanacak orada. Size uyarı gelecek. Eğer siz benim gibi şu an adamı adamın reward'u üç tane altın olsa bile sekiz dakika kala verseniz bile on dolar kazanırsınız. Ama adamın reward'u şimdiki gibi üç altınsa adam otuz tane kala verirsiniz, atıyorum elli dolar kazanırsınız. Yani oyunun da burada yaptığı bence şey saçma olmuş. Yani o yüzden beklemenizde fayda var ama ben sizleri bekletmek istemiyorum. Yaklaşık on dakika videoyu da kesmek istemiyorum. O yüzden elimizden geldiği kadar yapacağız bir şeyler. Adam da arkadan gelmiş. Oğlum sen beni indireceğim lan. Ah, tek attık adamı. Arkadaşlar bu arada Red Dead Redemption Online'da benle ya da herhangi bir tane PlayStation oyna, oyununda oy, ben benimle oynamak isteyenler, adım burada. Adımı vereyim hemen sizlere. Adı nereden gösteriyorduk? Adım bu sol üstte yazıyor. kırk üç seviye yanında mavi işaretle. Evet, adamı şimdi hemen teslim edelim. Bak bak bir de kaçmaya çalışıyor şerefsiz. <clears throat> Videoda burada bitirmeyeceğim bu arada, merak etmeyin. Video bayağı uzun olacak yani. O yüzden sıkıntı yok. Oh, çık çekil lan it. Ben de bu şerifi istemiyorum. Tam ibne tipi var bunda.
Soon as they're in that cell, you can get yourself paid. The county thanks you for your service.
Evet, kusura bakmayın, ben de bir bakayım. Evet, Bounty Complete bakalım. sıfır nokta on altı altın. Bir diğerinde kaç dolar aldık? on beş dolar aldık. Takım arkadaşımız da on iki falan alması lazım. Ne yapıyorsun lan? Seni yumrukla alayım mı? Buna kodumun çocuğu. Evet, mesela şimdi bakın buradan Bounty Board'dan buradan bu adamlar var. Buradan Legendary Bounties'e geliyorsunuz abi. Buradan Legend'dan mesela bu adam Wolfman, beş yıldız var bu adamda. Bu adam size yaklaşık çok güzel oynarsınız en az yüz dolar verir. Bakın mesela burada All Hood Family var. Bunlar kaç kişi? altı kişi. altı kişi oldukları için size bütün paraların kat kat ver-, veriliyor. Yani siz oyun en başladığınızda burada bir tane reward olacak. Onun yerine gidiyorsunuz buradan Legendary Bounty yapıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla Red Dead Redemption ve PlayStation videosu istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.